Hepinize merhaba arkadaşlar. Hay Day Lady kanalına ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber mahalle kuracağız. Ben dediğim gibi daha önce nasıl mahalle kurulduğunu hiç bilmiyorum. O yüzden yanlışım varsa şimdiden kusura bakmayın. Ben kendi var olan mahallemden çıktım ve sizinle beraber mahalle kurmak için tekrardan bir alan açtım dediğim gibi. Bilmiyorum nasıl yapıldığını, beraber deneyimleyip göreceğiz. Ayrıyetten kodumu da paylaşacağım. Hem açıklamalar kısmına yazacağım hem de şey kısmına, işte ekran kısmına görebilirsiniz zaten. Bugün ayrıca da tekne etkinliğimiz var. Yani birkaç gün sürecek herhalde dünya etkinliği, kişisel etkinlik amacınıza ulaştığını gösteriyor mesela. Bir tane yaptık şu anda tavşan teknelerinde. Kazandıkça, yani tekneyi yolladıkça ödülle kazanacağız. Genişletme malzemesi de kazanacağız. O yüzden bence gayet iyi oldu. Şimdi ilk hediyemiz tapu, daha sonrasında işaret kazığı, tokmak, genişletme malzemeleri vesaire. Şimdi biz bir baktığım üzere buğday ve kırmızı biber istemiş. Bir de ne istemiş? Çikolatalı tavuk istemiş. Onlardan hemen bir tane koyalım. Zaten 3 tane varmış. Yine de koyalım, garanti olsun. Daha sonrasında mahalle kurmaya başlayacağız. Şunları da koyayım ki o sırada biz yaparken dolsun. Kontrol ediyorum. Tamam, başka galiba yapabilecek bir şeyim yok. Tekrardan şimdi sıfırdan başlayabiliriz. Şimdi oluştur kısmından başlıyorum. Şimdi ek bilgiler, açıklama, bunların hepsini zaten en son sırayla gideceğiz ve 500 altın karşılığında oluşturacağım. Şimdi ben bu mahallemin adını dedim ki hani YouTube hesabımın da adı olan Hay Day Lady'nin Lady kısmını koymak istiyorum. Lady Mahallesi, Lady Mahallesi yani yapabilirim. Şimdi bakalım, şunu yazdıktan sonra aile dostunun ne demek olduğunu çok anlamadım. Herkesin katılımına açık olduğundan küçük yaştaki oyuncularımız yok. Buna gerek yok. Şimdi amblemle ilgileneceğim. Amblemimize bir renk olarak, yani çok orta renklerde gayet soft olabilecek olan beyazı tercih edebilirim. Daha sonrasında sembol seçelim. Sembol galiba bir sürü var, yani hepsinden var. Bir yine sırayla bakalım ama neler var neler yok diye. Yani ne ararsak çiftlikle ilgili hepsi var ama ben böyle hani dümen koyarak bu mahalledeki herkes kaptan vibe'ında bir işaret koymak istiyorum. Bence gayet güzel oldu. Şimdi arkasındaki kısım sade mi olsun yoksa böyle mi olsun? Yani sade de güzel ama bu sefer de çok sade olmuş olur. Sanki arkasındaki desen bir tık iyi gibi. Yani güzel olacak.
Şimdi en arka planı da gri yapacağım. Şimdi bakalım ne yapabiliriz. Yani bu yuvarlağı koyarsam çok çok sade olmuş olur. Bakıyorum ne olabilir. Yani bu çiçek de sanki iyi gibi, yani içime sindi. Yine bir son kez bakalım. Yani muhtemelen bu mahalleyi oluşturduktan sonra tekrardan değişilebiliyor ama yani değiştirmek istemiyorum. O yüzden bir iyice emin olmak istiyorum. Hemen bir bakalım. Ya bunu çok kararsız bir insanım ben. Neyse. Şu an bu ideal yani. Açıklamalar ve ek bilgileri de herhangi bir şey yazmayacağım. Şimdi mahalle türünde tercih edilen sohbet zaten Türkçe. Mahalle türünde katılma isteğiyle alacağım mahalleyi. Çünkü ne bileyim hani başkası görür eder, aramalar kısmında yazar. Hiç kendimi riske atamam. Sadece benim arkadaşlarımın, yani sizlerin olduğu bir mahalle istiyorum. Şimdi katılma seviyesi de 10 olmasın. Zaten bana çoğu arkadaşlık isteği gönderen arkadaşlarımızın çiftliği 25. seviye ve üstü. Ama ben yine de garanti olsun diye 20 yapıyorum. Zaten ben de burada kendi ek hesabımda yani 27. seviyedeyim. <clears throat> Bence 20 gayet olabilir. Şimdi bu derbi görevi günlüğü nedir? Nasıl olur? Bilmiyorum. Paylaşılıyor, paylaşılmıyor. Yani şimdilik paylaşılıyor yapsam sanki daha mantıklı olabilir. Çünkü hani ya muhtemelen düzeltilir, dediğim gibi bu alanları çok bilmiyorum. İlk defa oluşturuyorum. Ama şu an paylaşılıyor olarak kalsa gayet iyi olabilir. Şimdi başka yapabilecek bir şeyim yok galiba. Bir tek mahalle etiketlerini seçeceğim. Mahalle etiketlerinde de 5 tane etiket seçiliyor sanırım. Yani hepsini doldurmak zorunda değiliz muhtemelen ama. Şimdi ben zaten aktif olmasını istediğim için açıyorum. <clears throat> Daha sonrasında yani hani uluslararası değil, sessiz değil, çok çok konuşkan da olunacağını zannetmiyorum. Herkes her zaman aktif olmayabilir. O yüzden onları zaten eledim. Yardımcı tabii ki de olsun. Herkes birbirine yardım etsin. Dediğim gibi ben de bu çiftliğimde olmayıp da diğer çiftliğimde olursa hani transfer yaparım, kendime satarım. Buradan size mutlaka yardımcı olmaya çalışırım. Onun haricinde yani derbi odaklı, ben de tabii ki derbi odaklıyım ama tamamen hepsini yapamadığım vakitler de oluyor. O yüzden hani derbi odaklı olarak işaretlemesem sanki daha iyi gibi. Ya zaten hani şu üstteki konuşkan, sessiz, uluslararasını eledim. Aşağısındaki kasaba oyuncularını da eledim. Rekabetçiyi de eledim. Eğlenceliği katabiliriz. Tüccarları da katabiliriz. Son bir tane seçecek olursak, yani çok çok rahat derbici değilim ama sanki derbiyi sadece 320 puanla seçilenden tercih etsem daha iyi gibi olabilir. Ya zaten bunlar bence çok çok da önemli değildi. Yine de bunu seçelim.
Şimdi bu kısım oluştu. 5 tane etiketimizi seçtik. Bunları da seçtikten sonra muhtemelen başka yapılacak bir şeyim yok. Buna da tamamı bastıktan sonra 500 altın karşılığında oluşturuyoruz herhalde. Çünkü açıklama ve ek bir şeye gerek olacağını düşünmüyorum. Evet, şimdi oluşturdum. Etiketim bu. Gördüğünüz üzere siz de bu etiketten aramalar kısmına yazıp mahalleme katılabilirsiniz. Herhangi bir düzenleme olduğunda da tekrardan girdiğim ve gördüğünüz üzere tekrardan düzenlenebiliyor. Herhangi bir şey yanlış yaptıysam beni uyarabilirsiniz. Yorumlarda belli edebilirsiniz. Şimdi ben bir de garanti olsun diye bakıyorum. Evet, yani en aşağı bana istek atan arkadaşlarımızın seviyesi 25. Benim 20 yazmam gayet normal olmuş. 2 gün 22 saat sonra, yani muhtemelen değil direkt <laughs> 3 gün sonra yeni bir derbiye hep beraber başlayacağız. Bu 3 günlük süreçte de bana hangi arkadaşlarımız istek atarsa mahalleme ben de ona göre kabul ederim ve başlarız. Bakalım ne kadar aktif olacağız, ne kadar birlikçi olacağız ve görevleri yapacağız. Dediğim gibi ben burada herkesin eşit olmasını istiyorum. Yani burada lider yazmış ama hani ben dediğim gibi herkesin eşit seviyede olmasını istiyorum. Sizin de mutlaka bildikleriniz olur. Yani beni de bilgilendirmeyi unutmayın. Bu arama kısmında sanırım giriliyor. Ben dediğim gibi etiketimi hem açıklamalar kısmına yazacağım hem videonun sonunda tekrardan açacağım. Etiketimi de şimdiden sizlere gösteriyorum. Ve bir şey, mahalle isteklerimiz de var. Tam hepsi var yani, diğerleri gibi herkesinki gibi aynı. Yanlış yaptığımı düşünmüyorum. Şimdi burada birkaç böyle yapılacak işlerimiz var mı yok mu diye bir kontrol edelim. Hazır bir de videoyu açmışken kendi hesabıma da bir uğrayayım. Neler var neler yok bir bakalım. Şunları şöyle koyalım. Neler eksikler var bir koyalım. Şimdi bunu koymak istemiyorum çünkü zaten tekne etkinliğinde bizden kırmızı biber istediği için hemen bitirmek istemiyorum. O yüzden acele etmeyeceğim. Şimdi buradaki işlerimizi bitirdikten sonra kendi hesabıma geçip bir bakabilirim. Çünkü bütün herkese dediğim gibi tekne etkinliği var. Tavşan teknesi ve ben daha kendiminkini bitirmedim. Ek hesabımdakini bitirdim ama bunda daha yapılacaklar var. Çikolatalı attan yapmıştım. Şeyim kaldı bir. Neydi onun adı? Pastırmalı tostum kaldı. Hemen şunları da koyalım. Kakao sonunda buldum, ağaçlarımdan da çıktı. Hepsini depo ediyorum. Dediğim gibi bir arkadaşımız da yorumlara yazmış işte neden hani hepsini doldurmuyorsun diye. Aslında dolduruyorum. Ama işte çok kullanınca bitiyor sürekli. Yani normalde benim de bütün makinalarım, bütün olmasa da dediğim gibi makinalarım çoğu çalışıyor. Yani gördüğünüz üzere yeterince depo etmişim. O yüzden Şimdi bu masayı da aldım. Bu şekilde bir süsleme yaptım. Sanki böyle gelinle damat buradan gelecek ve burada yürüyüp bu düğün bankına oturacak. Kenarında da işte şarkı çalanlar, açık servis ve açık büfe servis ve düğünde oturacak misafirlerin masası şeklinde dizayn ettim. Ama etrafına şu yeşillerden mi yapmalıyım yoksa beyaz çitten mi yapmalıyım bilmiyorum. Bunu sizinle beraber tekrardan zaten dekore etmek istiyorum. Dekorasyon videosu çekmek istiyorum. Bunu öylesine yaptım. Gördüğünüz üzere bunları da aldım. Bir tek park yolum kaldı. Park yolu da almak istiyorum. Daha sonrasında bu genişletme ve ağıl malzemelerinden de yavaş yavaş almaya başladım. Çünkü 2 gün 22 saat sonra bitecek zaten. Daha sonrasında diğerleri için biriktirmeye başlayacağım çikolatalı tavşandan. Yani ödülden. Şimdi bu sandviç barından hemen yani reklam izleyip de yapabiliriz, bitirebiliriz. Üstüne bir de elmas kullanırız. Ben bir öyle yapayım. Bir reklam izleyip geleyim. Evet, reklamımı izledim. Şimdi 2 tane elmasımızı da kullanarak hemen yollayalım ve ilk ödülümüzü alalım. Evet, tapumuzu da almış olduk böylelikle. Yani bu görev de tamamlanmış oldu. Bir sonrakinde 2 tane işaret kazığı verecek. Şimdi çikolata arı, yumurta ve elma reçeli demiş. Elma reçelimizden bir tane varmış. Biz de vişne reçeli doldurmuşuz. O yüzden şimdi reçel makinama elma reçellerimi koyuyorum. Yumurtamdan 16 tane varmış. Yani hani daha fazla isterse gazeteden anlık bulabilirim. Zaten 20 dakikada bir dolduğu için benimkinde de var. Yani benim tavuklarımda da var. O yüzden onu acele etmeyeceğim. Şimdi 2 tane varmış. Tekrardan koyabiliriz. Zaten bu süre dolana kadar. Şimdi yün berelerimizden koyalım. Azalmış. 14 tane kalmış. Hemen esmer şekerimizden de koyduğumuza göre çikolatalı pastamızı da doldurabiliriz. Sizlerle beraber. Şimdi esmer şekerim bittiği için daha fazla dolduramıyorum. Şimdi bu arada vadi de açıldı. Vadiyi de yapabiliriz. Bu seferki vadiyi inceledim. Dediğim gibi yapmadım görevlerimi ama şu hayvanlarımı doyurduktan sonra yani bu seferkinde gördüğüm üzere ki illa olurdu yollarda falan hayvan barınaklı bir görev yok. O yüzden yani ben de diyorum ki tamam şu genişletme malzemelerine içim gidiyor, işaret kazığı tokmakmış ama hani bu seferkinde jeton biriktirip 30 elmas mı alsam?
Yani çünkü baca yuvasının dekorunu beğenmedim. Ben onu dekore edemem muhtemelen. Hiç ona, yani onun için jeton biriktirmek istemiyorum. Ama 30 elmas için biriktirebilirim gibi ama ilk defa böyle bir şey yapacağım. Daha önce hiç yapmadım. Çiftlik hayvanlarını besledim. Balık da yakaladım zaten. O yüzden bir kere daha çevirdim. Bu kamyon görevini de yapacağım. Makinalarımı koydum. Yani makinalarımda da çoğu şey bitti. Muhtemelen buradaki çok çok görevleri yapamayacağım. Hani meyve sebze isterse tamam yapabilirim ama yani çoğu şeyim yok. O yüzden yani şu an bunu öylesine yapıyorum. Gördüğünüz üzere yok yani şu an. Ama daha sonrasında evet bunların çoğu yok. Yani ben bunları koyuyorum ama bitiyor işte. Hemen kahvemizi koyalım. Daha sonrasında yani zamanı geldiğinde 5 dakika sonra bunların ikisini hallederiz. Yani şu an burada bırakacağım. Bir gazeteye de bakayım. Gazeteden bulursam hemen oradan veririm ama şuradan bir tane koyalım. Yani barbeküye zaten koymuştum. 6 dakika sonra bitecek ama ben onu hani kamyon görevi için koymuştum. Şuradaki etkinlik için ıstakoz şiş. Şunları da bir reddedelim. Tekrardan sonra vadiye dönelim. Yani o yüzden şu anda burada bırakacağım. Çok fazla bir şey yapamadım burada. Dediğim gibi hayvan barınaklı olmayınca çok çok da şey olmuyor. Jeton da toplanılmıyor ama bu seferkilerin jetonu sanki daha fazla gibi geldi bana. Çünkü hayvan barınaklı olmadığı için. Yani bilmiyorum. Biriktirir miyim jetonları yoksa ağıl, ambar malzemelerini mi alırım bilmiyorum. Şimdilik çiftliğimize geri dönebiliriz. Çünkü burada başka yapılacak bir şeyimiz kalmadı. Bir alanımız kalmadı. Şimdi bir bakalım şöyle bir gezinelim. Bir yem değirmeninden hayvanlarımızın yemlerini toplayalım. Şunları doyuralım. Hem böylelikle vadideki benzin alanımız da dolsun. Şunları uyandırmayı unutmuşum. Hemen doyurup da uyandırayım. Hemen şu minik yavrularımızı da uyandıralım. Tamam. Yani pastırmam az kalmış. Yine sütüm var da pastırma az. Yetmeyebiliyor çünkü Paskalya makinesinde de istediği için. Şuradan da 5 tane ineğimiz şu anda doymak üzere. Tamam. Bunları da hallettik. Bir de şeyleri de toplayalım. Buğday ve geri kalanlarını da toplayalım. Hangileri var yok. Eksikleri de azları da giderelim. Ya dediğim gibi Paskalya makinesinde aşırı fazla şey istiyor. Hani böyle beşer tane şundan beşer tane bundan derken benim elimdekiler de gidiyor.
Yani hangi birini kullanacağını insan şaşırıyor. Bu arada bu tekne etkinliğinden kazandığım tavşanlar 186 olmuş. Yani park yolundan alabiliriz. Ya benim aklıma işte şöyle bir dekor gelmişti aslında ama 5 tane olduğu için sığmayabiliyor. Acaba dedim hani bunun etrafına koysam nasıl olur diye. Ama yetmeyecek muhtemelen. O yüzden şey yapabilirim. Ya bir sonraki videoda zaten şey için yapacağım ya. O yüzden hiç devam etmeyelim buna. Ben şimdi videonun sonunda artık son kez bir size göstereyim. Tekrardan mahallemin kodunu açıklamalar kısmına da yazacağım dediğim gibi. Şimdi mahallemin kodu bu. Sizler de beni ekleyebilirsiniz. Videomuzun da böylelikle sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek ve önerileriniz için de sizleri yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.